Şu anda Saraçhane Meydanı'ndayız. Saraçhane Meydanı Türkiye demokrasisinin özellikle son 5 yılında, 6 yılında sembolleşmiş bir meydandır. Saraçhane'deki topluluklar sonuç alan topluluklar oldu hep. Onların dediği oldu. Çünkü Saraçhane demokrasiye en geniş vurgunun yapıldığı, birileri devletle milleti karşı karşıya getirdiğinde ki bu ülkedeki insanlar devletlerine saygılı insanlardır. Ama devletin haber ajansını, devletin televizyonunu, devletin kaymakamını, valisini, emniyet müdürünü milletin karşısına dikildiğinde milletle devlet karşı karşıya gelirse millet kazanır. Öyle bir süreci 6 yıldır Saraçhane'de de deneyimliyor Türkiye demokrasisi. Şimdi çağrıcı örgütler Saraçhane'ye çağrıda bulundular. Biz de İstanbul İl Başkanımız, İl Başkanlığımız aracılığıyla örgütümüzü Saraçhane'ye çağırdık. Elbette hedef Taksim Meydanı'dır. Çünkü 1 Mayıs'ın sembol meydanı Taksim Meydanı'dır. Geçen seneye kadar Taksim'i ilk önce 2010'ların başlarında, 2012'de, 13'te 1 Mayıs'ı açıp bunu billboardlarda övünç vesilesi yapanlar şimdi Türkiye'ye bir utancı yaşatıyorlar. Geçen sene bir tartışma vardı. Valilik, İçişleri Bakanlığı, hükümet diyordu ki Taksim gösteri meydanı değildir, çıkamazsınız. Emekçiler de çıkarız diyorlardı. Demokrasilerde iki taraf farklı düşünüyorsa, menfaat çelişkisi varsa bir hakeme başvurulur. Kime? Mahkemeye. İl başkanımızın bütün İstanbul'u donattığı mahkeme kararı 2013 yılının Aralık ayına ait Anayasa Mahkemesi kararıdır. Dün grupta okuduğum için bugün tekrar okumayacağım. Belki mikrofonlar müsaade ederse bir sağlıklı görüntü imkanı olur. 2023 Aralık'ta Anayasa Mahkemesi kararın başına da Türk milleti adına yazarak, yani gücünü milletten, gücünü halk iradesinden alanlara Anayasa Mahkemesi diyor ki hepiniz adına karar verdim. Taksim anlamlı bir meydandır. O gün isteyen herkes orada bulunabilmelidir. Yasaklamak bir meydanı yasaklamaktan ziyade düşünceyi yasaklamaktır diyor. Bitti. Demokrasilerde burada tartışma biter. Anayasa diyorsa ki Anayasa Mahkemesi kararı herkes için bağlayıcıdır.
Anayasa Mahkemesi kararı söylemiştir. Meydan emekçilerindir. Bu vakitten sonra yine sokmayız, yine yürütmeyiz. Kanunsuz emirdir. Anayasayı çiğnemektir. Anayasa suçudur. Birisi anayasanın bir maddesini uygulamasın. Öbürü öbür maddesini, öbürü öbür maddesini, anayasal düzen ortadan kalkar, devlet düzeni ortadan kalkar. Yani bugünkü inat, güç aldığı anayasayı, yetki aldığı anayasayı inkar etmektir. O yüzden bu yanlışa itiraz ediyoruz. Günlerdir müzakere ediyoruz. Ekrem Başkanımız inanılmaz emek verdi. Özgür Başkanımız inanılmaz emek verdi. Genel Başkan Yardımcılarımız emek verdi. Ben İçişleri Bakanı'yla 2 gündür müzakere ediyorum. Diyoruz ki doğrusunu yapın, bu yanlışı yapmayın. Ama yanlışta ısrar ediyorlar. Biz Saraçhane'ye gelmeden önce burada tabii düzen alamadığımız için izdihamdan dolayı Özgür Başkanımızın ve 39 ilçe başkanımızın emeğiyle 1977 sendikasız işçiyle bu meydana geldik. Elbette meydandaki işçi sayısı, meydandaki CHP'li sayısı bunun onlarca katı. Sembolik olarak kanlı 1 Mayıs'a vurgu için 1977 sendikasız işçiyle buradayız. Niye buradayız? 12 Eylül askeri darbesi solu ezdi, demokrasiyi ezdi, sendikaları ezdi. Bundan 30 yıl önce yapılan 1 Mayıs'larda, bu meydanlarda, bundan 40 yıl önce yapılan 1 Mayıs'larda, bu meydanlarda bulunan her 4 işçiden 3'ü sendikalıydı. Bugün 100 işçiden 14'ü sendikalı, 7'si kamuda, 7'si özel sektörde toplu iş sözleşmesinden istifade ediyor. %7. O yüzden biz şunu söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet Halk Partisi sendikasızların sendikasıdır. Buradaki çok değerli sendikalar 100 işçiden 14'ünün örgütlü olduğu sendikalardır. Onlar o işçileri temsil etmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi sendikalaşmasının önüne set çekilen, engel olunan 100 işçiden 86'sının onlar bir gün sendikalı olana kadar sendikasıdır. Onların mücadelesi bizim mücadelemizdir. Biz onların sesiyiz. Ve buradan Türkiye'deki tüm emekçilere sesleniyoruz. Anayasal hakkınızdır. Sendikalarda örgütlenin.
Bütün sendikasız işçileri sendikal mücadeleye dahil olmaya, hak arama mücadelelerini sendikal bir örgütlenme içinde sürdürmeye davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda, Türkiye İttifakı iktidarı aldığında işçilerin sendikalaşmasının önünde hiçbir engel olmayacaktır. Bugünkü bariyerleri ortadan kaldıracak da tüm işçilerin sendikalı olmasıdır. Yoksulluğu ortadan kaldıracak, işçinin hakkını alacak olan da sendikalı mücadeledir, sendikal mücadeledir. Sendikalı sendikasız bütün işçileri Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak kucaklıyoruz, selamlıyoruz ve onlara diyoruz ki bayramınız kutlu olsun. Bayramların bayram gibi kutlanacağı günler yakındır. Taksim bugün özgürleşmezse yarın özgürleşir. Ama eninde sonunda Taksim emeğindir, emekçilerindir. Taksim'e özgürlük talebinin arkasındayız. Bütün örgütümüz olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak arkasındayız. Her birisi birer emekçi, birer baba, birer eş, birer evlat olan polisimize bugün verilen kanunsuz emirleri sakın emekçiler, polislerin kişisel kanaatleri, kişisel tavırları gibi değerlendirmesinler. Onların da evlerinde bekleyen evlatları var. Buradaki emekçileri de kendisine kanunsuz emir verenler şeytanlaştırıyor. Buradaki emekçileri efendim illegal yapılar, buradaki emekçileri bir takım marjinal gruplar diyerek şeytanlaştıranlara ve onların emir verdiği polisimize sesleniyorum. Buradaki emekçi sizi düşman görmüyor, kardeşinizdir. Buradakiler de ne teröristtir, ne marjinaldir, ne yasa dışı yapılardır. İmkan olsa sizin de yararlanacağınız sendikaların üyeleri ve sendikasız işçilerdir. Onları düşman görüp, terörist görüp size verilen kanunsuz emirlerle onlara müdahale edip onların yaralanmasına, onların zor durumda kalmasına sebebiyet vermeyiniz. Bu meydandaki emniyet güçleri de, bu meydandaki emekçiler de, siyasetçiler de bu ülkenin evlatlarıdır ve kardeştir. Bu ülkenin Türkleri de, Kürtleri de, Lazları da, Çerkezleri de, Doğulusu, Batılısı, Karadenizlisi, Güneylisi de, Alevisi de, Sünnisi de kardeştir. Bu kardeşliği egemen kılacağız. Birbirimizi seviyoruz. Türkiye'yi seviyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Türkiye ve dünya işçi sınıfının mücadelesi. Teşekkür ediyorum.